Biliyorsunuz felsefe tarihinde öyle kitap isimleri vardır ki insanı anında bir durdurur, düşündürür. İşte on dokuzuncu yüzyıl Danimarkalı filozof Søren Kierkegaard'ın o meşhur eseri de tam olarak böyle bir şey. Ölümcül Hastalık Umutsuzluk.
Peki, düşünsenize, Kierkegaard'a göre öyle bir hastalık var ki,
Asıl işkencesi bir türlü ölememek. Evet, kulağa çok garip geliyor değil mi? Ama işte bu kafa karıştırıcı gibi görünen paradoks bugünkü konumuzun tam da merkezinde yer alıyor.
Şimdi hemen söyleyeyim, Kierkegaard'ın hastalık derken aklında grip ya da nezle gibi bedensel bir şey yok. Hayır, o çok daha derine iniyor. Ruhun ta kendi içinde yaşadığı bir hastalıktan bahsediyor. Yani umutsuzluktan.
Kierkegaard bu durumu kendi sözleriyle o kadar sarsıcı bir şekilde anlatıyor ki, diyor ki, bu hastalığın işkencesi can çekişen ama bir türlü ölemeyen biri gibi sürekli bir ıstırap halinde olmaktır. Yani düşünsenize, bitmeyen, adeta yaşayan bir ölüm hali bu. Peki bu hastalık tam olarak nerede peki? Bedenimizde mi, zihnimizde mi? Kierkegaard'a göre cevap net. Bu hastalık benin bir hastalığı. İşte bu umutsuzluk meselesini tam olarak kavrayabilmek için önce Kierkegaard'ın o meşhur ben tanımına bir bakmamız lazım. Çünkü inanın her şeyin temelinde bu yatıyor. Kilit nokta tam da burası. Kierkegaard için ben dediğimiz şey böyle sabit, değişmez bir yapı değil. Tam tersi. O sürekli hareket halinde olan karşıtların bir sentezi. Yani ne demek bu? Benin sürekli kendisiyle bir ilişki içinde olduğu, kendisiyle yüzleştiği, adeta iki zıt kutup arasında bir denge kurmaya çalıştığı dinamik bir süreç.
Şimdi bunu bir ip cambazı gibi düşünelim. İpin bir ucunda sonlu olan var. Yani bizim o somut, dünyevi, sınırlı yanımız. Ve tabii bir de zorunluluk var. Yani geçmişimiz gibi değiştiremeyeceğimiz sabit parçalarımız. İpin diğer ucunda ise sonsuz olan duruyor. O soyut, ruhsal, sınırsız potansiyelimiz ve olabilirlik, yani gelecekte olabileceğimiz her şey. İşte ben, tam da bu iki uç arasında o incecik ipte denge kurmaya çalışan o cambazın ta kendisi. Peki umutsuzluk ne o zaman? İşte o, bu sentezdeki dengesizlik hali. Yani ip cambazımızın dengesi bozulduğunda, o ip koptuğunda ortaya çıkan şeyin adı.
Peki bu dengesizlik günlük hayatta nasıl karşımıza çıkıyor? Kierkegaard bunu dört temel umutsuzluk biçimiyle açıklıyor ve emin olun bunların her biri size bir yerlerden çok tanıdık gelecek. İlk ikiliye bir bakalım. Sonsuz ve sonlu arasındaki dengesizlik. Mesela bir kişi sonsuzluk eksikliği yaşıyorsa ne olur? Tamamen dünyevi olana saplanıp kalır, kendini kalabalıkta bir sayı gibi görür ve o içindeki eşsiz potansiyeli tamamen unutur. Diğer tarafta ise sonluluk eksikliği yaşayan biri var. O da tam tersi, sürekli soyut düşüncelerde, hayaller aleminde kaybolur, gerçeklikle bağını öyle bir koparır ki ayakları yere basmayan bir hayalpereste dönüşür.
Gelelim ikinci ikiliye ki bu da bir o kadar önemli. Olabilirlik ve zorunluluk dengesizliği. Olabilirlik eksikliği çeken birini düşünün. Bu kişi tam bir kadercidir. Her şey zaten belli der. Kendini kadere hapsetmiştir. Hiçbir çıkış yolu görmez. Öteki uçta kim var? O kadar çok olasılık içinde kaybolmuş biri ki tek bir yola karar verip bir türlü adım atamıyor. Hani günümüzde çok popüler bir tabir var ya, seçenekleriyle felç olmak. İşte tam olarak o durumu yaşıyor.
Evet, buraya kadar iyi. Ama şimdi Kierkegaard'un teşhisinin belki de en sarsıcı, en şok edici kısmına geliyoruz. Bu hastalığın aslında ne kadar ama ne kadar yaygın olduğu.
O zaman soralım. Bu durumda kim umutsuzluktan gerçekten uzaktır? Kim tam anlamıyla sağlıklıdır?
Cevap, Kierkegaard'un kendisinden geliyor ve gerçekten çok çarpıcı. Diyor ki, nadir olan umutsuz olmak değildir. Tam aksine gerçekten nadir olan şey umutsuz olmamaktır. Yani ne demek istiyor? En yaygın umutsuzluk türü, bizim sahip olduğumuzun farkında bile olmadığımız o sinsi, gizli umutsuzluktur.
Peki neymiş bu bilinçsiz umutsuzluk? Belki de en basiti, ruhsal bir bene sahip olduğunuzu hiç düşünmemektir. Ya da dışarıdan bakınca gayet mutlu, tıkırında bir hayat yaşamak ama aslında tüm hayatın maddi hedeflere, kariyere, sürekli bir şeyler tüketmeye odaklanmış olmasıdır. Hatta bazen içimizde hiçbir mücadelenin olmamasını ruhsal sağlık zannederiz. Ve işte Kierkegaard'a göre çoğu insanın durumu tam da bu. Yani o gıpta edilen, başarılı ve mutlu görünen hayatlar bile aslında bu umutsuzluğun bir başka yüzü olabilir.
Peki tüm bu karamsar tablonun içinde bir çıkış yolu yok mu? Var. Ve her şey evet biraz acı verici ama bir o kadar da önemli bir ilk adımla başlıyor. Farkındalık.
Bilirsiniz o meşhur lafı, cehalet mutluluktur. İşte Kierkegaard'a göre bundan daha büyük, daha tehlikeli bir yanılgı düşünülemez bile.
Çünkü umutsuz olduğunun farkında olmamak hastalığın en gizli ve dolayısıyla en tehlikeli formudur. Kierkegaard'un bize çizdiği yolda benin yolculuğu aslında iki temel duraktan geçiyor. Birinci durak bilinçsiz umutsuzluk, yani cehalet hali. Ama ikinci ve asıl kritik durak bilinçli umutsuzluk. Evet, bu durumun farkına vardığımız, belki de canımızı yakan bir an. Ama Kierkegaard için bu geri gitmek değil, tam tersine gerçek bir ilerlemedir. Çünkü artık daha düşük bir bilinç seviyesinden daha yükseğine bir adım atmış oluyorsunuz.
Ve tüm bunlar bizi tam da şu son soruyla baş başa bırakıyor. Kendi umutsuzluğumuzun farkına varmak bu hastalığın kendisi midir yoksa asıl iyileşmenin o ilk zorunlu adımı mıdır?